Vitamin ve mineraller bizim beslenme sürecindeki en önemli fonksiyonları metabolizmamızın düzgün çalışmasını sağlayan unsurlar. Yani vitamin ve mineraller olmadığı zaman vücudumuz düzgün çalışamıyor. Şimdi pandemi sürecinde ne oldu? Gerçekten yani bağışıklığımızın güçlü olmasının ön plana çıktığını hep söylüyoruz. Vitamin ve mineraller bağışıklığımızı güçlendiriyor. Yani sistemimiz güzel çalıştığı için güçleniyor. Özellikle A vitamini, C vitamini, D vitamini bunlar önemli. Yine minerallerden selenyum, çinko gibi mineraller. Bunların detaylarına girmeyeceğiz. Hepsi çok önemli. Şimdi yapılan ben bir çalışmayı hatırlatmak istiyorum, sunmak istiyorum izleyicilerimize. Pandemi sürecinde hayatını kaybeden hastalarımızın kanlarında D vitamini düzeyleri ölçüldü yapılan bir çalışmada. D vitamini düzeyi normal olanlarda ölüm oranı %4.2. 4.2. D vitamini düşük olanlarda bu oran %88. Çok düşük olanlarda ise ölüm oranı %99. D vitamini düzeyi ile hayatını kaybetme arasında bu kadar çok şiddetli bir korelasyon var. Tabii hayatını kaybedenlerin başka sorunları vardır. Belki yaşlı olduğu için yeteri kadar vitamin alamamıştır, olabilir. Yani direkt D vitaminine bağlamak doğru değil. Ancak vitamin eksikliğinin hastalık sürecini nasıl etkilediği için böyle çok çarpıcı bir örnek var. Vitamin ve mineraller sağlığımız için önemli diyoruz.